Muhammed Esad Erbil'i Mektubat yüz yirmi üçüncü Mektup. Feraset ve Keramet. İnsana şeref ve yücelik bahşeden, uyanıklık ve agahlık devletinizden uzak, çevrenize dostluk dağıtan mücevher gibi kıymetli sözlerinizden ayrı isem de isminizi ağzıma aldıkça gönlümde bir sevinç hissetmekte, şekil ve suretinizi hayalen tasavvur ettikçe ruhumda bir coşkunluk duymaktayım. O sayede baştan ayağa neşe ve huzur kesiliyor. Sırrımız ve sadrımızdan geçenleri bilen Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri eski şefkatinizi veya yeni merhametinizi üzerimden uzak etmesin. Cömert varlığınızı hadiselerin sarsıntısıyla perişan etmesin. Amin. Manevi evladımızdan muhterem Fikri Efendi vasıtasıyla gönderilen mektubumun cevabına kavuşup haklarında gösterilen cihan kadar kıymetli iltifatlardan dolayı tekrar minnet borcu altında kaldım. Özellikle ziyaretleri sırasında hakkımda ortaya konulan değerimin çok üstündeki yüce ifade ve parlak iltifatlarınız büyük bir şükran duygusu ile karşılandı. Lakin doğrusu en fazla sevdiğim Efendi Hazretlerine itiraz etmeyi severim hakikatini ortaya koyan sözlerinizdi. İşte ömrüm oldukça bu kıymetli cümlenin teşekkürünü yerine getiremem. Çamlıca'dan Ferhat Paşa çiftliğine yaptığınız ziyaret sırasında işittiğim değerli sözleriniz keramete hamd edilemezse de ferasetle yorumlamakta az gelecektir. Ne çare ki bunlar arasında üçüncü bir makam tasavvur edemiyorum. Bununla beraber zatınızla şeref bulan feraset, tercih olunur keramet üzere beytinde ifade edilen mana ile yetinmek mecburidir. Mevlam kerameti de ihsan buyursun. Bir zerre miktarı kadar bile değeri olmayan bu fakirinizi güneş gibi parlak şefkatinizden mahrum buyurmasın. Amin.